I'm not giving in, I will not let them win.
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz.
I won't stop till the end, no.
Ben Yondaime abi, inanılmaz bir olayla geldim. Yanlışlıkla Corki kitledim ve midibize Lee Sin aldırdım. Adam benim yüzümden Corki oynuyor. Agam bu oyun Corki için eseceğiz. Her beğeni bir helal olsun.
Eseceğiz.
Ama Corki'nin adamlığı ya. Corki'nin adamlığı beni bitirdi şu an.
Yani bu, bu oyunu Corki için kazanalım bu arada.
Yani bu oyunu bu Corki için kazanmamız lazım kanka.
Ondan sonra YouTube atıp Corki'yi ünlü ediyoruz.
Aynen öyle. Corki sağ olsun.
Karşı jungle'a double, double buff versene.
Şey,
Hatun ne oldu biliyor musun? Aha aha.
Hı,
Bak
Beyza
Jo- helal olsun, Corki alsın.
Jordi'ye verdik.
Corki alsın.
Jordi'ye verdik kill'i.
helal hoş olsun.
Aynen. Hatun ne oldu biliyor musun? Lee Sin seçtim.
hı,
Hazıra tıklarken yanlışlıkla Corki'yi kilitledim.
hı,
<laughs> Sonra midimiz daha seçmediydi. Mid'e dedim ki sen Lee Sin al, Corki'yi midde oyna dedim ben. Resmen adama pickini aldık. <laughs>
hı.
Hayret aldı ya. Ben ona şaşırdım.
Adam da Lee, Lee Sin aldı.
Sorki lan o.
Corki onun adı. Bana öğretme.
Sorki.
Corki.
Mesela Gragyot var.
Sorki.
Corki Gragot Hecarim.
İyi abi, niye sert yapıyorsun?
Sorki.
Söylemedikleri Mustafa.
Kasaydın de o zaman da B K Y'ye öğren.
Aynen. Söylemedikleri Mustafa ya da Mustafa.
Kassaydın.
Kassaydın değil, kasaydın.
Kassaydın.
Baba seninle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim, orada çözelim olayı.
Abi kavayı yiyeceğim ya. Lulu Bey'in yaptık. Redimi çalmış işte. Allah'ım ya Rabbim ya. Biliyordum böyle bir şey olacağını.
O ikinci part iki geldi. Redimi çaldı. İntikam almayı yemin etti.
Aynen öyle.
Part iki geldi.
Redimi çaldı. Part iki.
Ettim.
Bu yine bana gelecek.
Aha adam top yuvarladı oraya. Kendi geliyor. <laughs> Help. Fucking piece of shit. Help me. Oy. Yat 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 yat. Abi bu ne?
İbn amına bitch.
Karşıda sekiz iki Yone var.
Helal amcaoğlu.
Bize gelse sıfır otuz bir olmuş.
<laughs> Baba güzel Dodiga attı oradan mı? Bir şey yapamadım ayrı ya. Şöyle bir şeyler oldu. Ulti, ulti yok. Adam dört level pardon.
Tahta yok. Götünüzden element uydurmayın.
Plate'i koparabilirsem çok güzel olacak. Hadi oğlum biraz daha hızlı.
Koparsın koparı sende ne ver? Ben ölürüm zaten bu arada, merak etme. Çalabildiğimiz yerdir abi bu arada. Zargana Tarık niye acaba <clears throat> kulenin altında oynuyor? Kardeşimiz.
Jordi motor etmiş ya onu.
Ah be, tuttu sandım ha.
Güzel deneme.
Öyle benim redimi çalması mıyım şu? Base atmadım ama bayağıdır. Gold var üstümde bir sekiz yüz falan. Geliyor daha bir de.
Morgana yok.
Ah be oğlum, öldüydü zaten. C'ye asist verdi. Kanka bu arada totem var mı acaba? Ben yakınım sana da.
Yoktur büyük ihtimal.
Lane trollüyor beni, ben anlamadım. Ne geldi?
Ay, Minion, Minions büyük sattı kanka orayı.
Ya minyon önüne geçti kanka, gördün mü? Trolü koydu minyon.
Anladım.
Amına koydumun oğluna bak, siktirecek bana kendini, vurdurtacak gece gece, amına koydumun gavatına bak ya.
Bizi de top lane'de trollediler. Tamam oldu. Minyon trolledi bu arada.
Minyon trolledi evet.
Nunu bile iki iki üç oynar. sıfır iki iki oynuyorum. Ultim var kanka da o adam W'yu koydu mu yüzde seksen cana çıkacak.
Ben evet, Ignite atarım, çıkamaz.
Şunu çalınamayacak, çırpılamayacak neler var oralara bir bakalım. Dikkat edin bot. Dikkat dikkat dikkat. Dive atılır mı kanks? Direkt ulti koyacağım. Helalsin. Bir alamet atalım şuraya hemen.
Tamam. Öne geçti.
Farmda da geriyiz hala abi şeyden. Nu nu nu'dan. Kill de alamıyoruz. Neyse biz kombomuza bakarız. Onu ben alan ya. Adam kötü mü oynar iyiyim bilemedim kanka. Öyle bir değişik oynar ki Caitlyn. Bir ult açabilirsen çok güzel.
Kanka ben sürekli tek kalıyorum. Swain kill için falan şey yapıyor, ben anlamadım.
Ölmedi. Bir, bir E P'ye ölmedi adam. Oğlum enerji bir gel la. Q'm var ne güzel keseceğim adamı. Kanka geliyorum bir de de on beş saniye ultim daha ultim yok.
Kulede de
Bana bak şuna Kemal.
Bu kim?
eşit gibiyiz.
Ben öldüm gidiyorum.
Helalsin kanks. Önüne duruyorum ey beni aslında atarsa diye. Şöyle bir şey yapsam.
Ultin var mı?
Çıktı.
Gel.
Ultim şimdi geldi. Senin ultin var mı?
Geldim ben. Var var.
Caitlyn yok fight'ta aslında.
Aha yakalandı bu.
Oynadık mı?
Ölür belki yanmaya. Çarptı mı?
Okey.
O tam tam sen öldün de çarptı ya.
Neye öldüm oğlum? Ulti atamadım.
Unlucky oldu bir tık. Neyse double önüne geçemedim ama W'nin kalkanı kurtardı.
Belki evet, evet. Tamam.
Ah lan aradan geçti adamın skill'i.
Fucking pisler.
Fucking piece of shit. Yat oğlum free kill. Öldük mü? Bir tık öldük gibi duruyor az.
Akali geliyor.
Akali eli göte sok eli.
Oldu.
Yondaime'nin gerçek yüzü.
Dedin ya gene gireriz dedim ben sana. Senin arkadaş. Sana...
Sesini bile çıkarma, kafanı bile kaldırma.
Şşş. Sen bana mı iş koyuyorsun?
Hayda.
Şşş, bana mı iş koyuyorsun abi? Bana mı iş sen bana ya sen bana iş koyuyorsun.
Sanki bilgisayarda hiç oturmuyor.
Hiç oturmam.
dört saatinin on saati bilgisayarda geçiyor aşkım.
Hiç girmedim bile bu arada. Bir Discord'a geldi.
Hiç girme vallahi Tahir'e sor. İlk üç gündür ilk
Bir tek Discord'da dedim ki Kemal
LoL'e
defa oyun
ö-
girmedi.
girdim.
özledim dedim, gel Discord'da edit yapacaksan da Discord'da yapalım dedim yani artık o kadar.
Ha.
Hayır, LoL'e girmiyor. Bilgisayarda sürekli.
Ha, edit falan yok.
Yalan söylüyor sana Tahir.
Ya bilgisayarda olsam da edit medit yapıyorum. Hepsini de biliyor ya, çetele tutmuş.
Senden iyi biliyor bu arada.
Vallahi çetele tutmuş. İkisi bir oldular, beni tam kakalarlar. Bir göreceksin sen.
Hayırdır lan?
Oğlum bana iş koyuyorlar tam ya. Bir şey de dedirtme yani.
Ne bağırıyorsunuz lan?
Tamam, şey yapayım.
<laughs>
Kemal'imi tek sanmayın.
Eyvallah Cardozo.
Başlatma Kemal.
Annemin babamın numarasını bulup beni tehdit etmesi yok mu peki?
<laughs> Oğlum seni gebertirim ha. Raconu benden öğrenmiş, bana satıyor ya.
Ana baba katmayız yani. Hı hı, senden öğreneceğim ya.
Ya bırak bu işleri hatun. Ben senin hocandım, unutma.
Olabilir ama Lee
Ya,
Ee,
hocamdı.
Ben öldüm yine.
kanka öldün herhalde. Oraya bir şey yapılır mı? Bir ult atarım gene de.
Buğra diyor ki bunlar ne anlatıyor amına koyayım.
Kurtaramadım seni. Yok yok, Buğra bizim <laughs> has elemanımızı.
Bilmiyorum. Böyle vahiy iner gibi iniyor.
Oy hadi kanka.
hayırdır ya, hayırdır ya.
Hayırdır sizden? Vallahi şey oldun, tam Kenan İmirzalıoğlu gibi oldun ya. Deli yürek gibi beyaz tabancayla girdin adamların içine. Baron mu alalım ya?
Tamam.
bir üçtüm beş üç oldum. Nasıl? Baba M R K pompa K full M R kasıyorum.
Vay lan.
Karşı takım full şey Mustafa. Ha biri var orada. Rape ne var yok. <laughs> Aa Nunu geldi kanka. üç canlı. Kaçtı. Oğlum bana iş mi koyuyorsunuz kanka? Şunları kıstırın şurada, bana iş koyuyorlar.
Evet, canım sıkılıyor.
Yat oğlum aşağıya. Kafanı bile hiç kaldırma. Flash'ım var, enerjim yok kanka. Şurada bir düz vuruş atalım da enerji de olsun. Bizim adamı öldürüyorlar. Enerji bir gelse ya kanks.
Şimdi attı.
Enerji asla dolmar. Bir bak sadece sarı bara bak elimin altındaki.
Lan tek yemese hiç olmuyor.
Vallahi çarpacağıydı gene.
Helal lan Yusufi'ye.
Helal lan Yusuf'i. Tınk tınk tınk.
Boş yapa yapa oyun kazandık.
Böyle oynanır bu oyun. Nun'un işte yere yenilince deliye mi vurdu? Kamyoncu gibi geçiyor diye.
Nerede? <laughs> Abi kolay gelsin dedi.
<laughs> Fark ettin adam.
Hayırlı, hayırlı işler dedi.
Yanımızdan.
<laughs> Drift yaptı şey.
doksan derece normal.
Tokyo Drift'teki şey sahnesi aklıma geldi kızların.
<laughs> Lan başka zaman olsa bak şurada bile doksan dereceli kaçıyı döner. Sanki vuramamış gibi dokunmadan geçti gitti yanımızdan.
Aa. Tam Tokyo Drift'teki o kız tavlama sahnesi gibi oldu.
<laughs>
Drift'e attı kaçtı gitti.
Bir totem atmayı deneyeyim. Bayağıdır deneme.
Çal hadi bunu kanka. Abi easy.
Oo, çalmak için yapmadı ya.
Çalmayı denemedim de.
Hareket
Q'nun süresi bitiyordu.
Yok canım, çaldı o çaldı.
<laughs> Q'nun süresi bitti. Geldim geldim beri gel kanks.
Yok kanka, adam bizim Swain'den çok can çekiyor baksana.
Valla adam beş K can çekti kank.
Nereden bahsettim? Nereden bahsettim?
N T.
Dün Buğra'yla konuşurken hatırladım sonradan. Dün Buğra'yla da konuştuk bu mevzuları, ondan da olmuş.
Kanka bu resmen deliye vuruyor la kendini.
Bu şey işte ya. Troll nunlar var ya. Dostum dostum.
Kaç.
Kill alınca bizim mutluluk hormonlar.
Şu tarafa bari kaçam. O inmedi bu arada. O indiyse ben topum yani.
W'm yok kanka.
Oydo. Yondayım öyle bir şey dedik.
Kanka gördün mü? Şuradayım. Şura giden Q bana indi.
Yaşandı kardeşim. Onun en kralı yaşandı.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
Hocam ben helal etmiyorum hakkımı.
<laughs>
Hayatımda altı buçuk yıllık arkadaşım. Yani Yondaime'ye tek böyle diyebilen tek insansın. Bu abartı olarak şey yapmıyorum. Hani bilgin olsun yani de.
Biz adamı kayırmayız.
Senin adamı kayırıp kayırmaman önemli değil. Benim buna izin vermem önemli olan bu belki.
Gözlerinde senin gözlerin kaldı.
Bunu hele bir verme bakalım ya.
<laughs> Hadi bırak bu işleri. Bu Buğra da var bu arada.
Baba racon geldi Kemal.
on senedir tanıyan beni.
Hadi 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 arkadaşlar yanında şey yapma.
Ya bırak ya orada.
Şey değil mi? Aşk, aşkım arkadaşlar arkadaşlar.
<laughs>
Ya gel kim de izin verecek oğlum falan diye kapatmış kapıyı.
Hayır, arkadaşlar yanında yapmayayım, üzüldüm hadi.
Aşkım ne olur gidin ya.
Bir şey demeyen demeyen sonra şımarıyor bir de.
Bana mı diyor?
Caitlyn'e diyorum ya. Caitlyn var orada üstümüz üstümüze koşuyor.
E bırak. Azıcık dürüst bir insan ol.
Al işte sütün yedik. Senin yüzünden hatun. Lafa tutuyorsun oradan, rakiptensin sen de.
Yüreğin yetiyorsa yüzüme söyle lan.
Şşş. Oğlum Swain ne tankladı la.
Oğlum ne oluyor oğlum bu oyun ya?
Oğlum bu kaçıncı dünya savaşı la?
O da ölmüyor.
Ulti atmayan diye. Aha yanlışlıkla Morgana'yı tutturdum.
Oy.
<laughs> Vallahi yanlışlıkla tuttu. Kanka o adam niye ölme? Kaçıncı ultisini attı Swain olarak?
Kanka o artık şey, aynen değişmiş o.
Anlıyor ya zaten ya.
Öyle mi? Açıp atabiliyor musun?
Ve yani aç.
Buğra oyunu bitirmiş bu arada. Challenger oldu.
Kanka şöyle.
<laughs> Draw gel.
Kanka yapacak bir şey yok. Farm yapıyordum buraya gelmişiz.
Ya sonun max etkisi yani yapacak bir şey yok.
Fire- Flash'ım var. Combo mombo deneyelim. Fail olalım. Dur bacağım indiren.
Kanka ultiyi açıyor.
Hazırlanıyor.
Aha infoyu kes.
<laughs> Aynen.
Ben Eyfon'un infosu oldu tam.
Tam keko oturuşu yapıyordum. Aynen.
Suyunu falan da iç kanka.
Kanka Orianna bota geliyor.
Aynen. Hayatıma hiçbir etkisi olmayan infolar. Ha siktir ya. Nasıl çarpmadı? Ha bizim geometri bozulmuş.
Bir tık.
Bozulmamış.
Neyse adamı kestik en azından kanka ya. Neyse agalar kolaydı zor.
Ben ayağımla oynadım işte bilmem de.
Ben ayağımla oynadım desem yalan olmaz değil mi? Bacağımı indir.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。